Survivor bireysele döndü. Bundan sonra bütün kaderiniz kendi ellerinizde. Bu dönemde başarılı olan finale gider, başarısız olan elenir. Bu kadar açık ve net.
Bugün Survivor'da benim ilk günüm.
Bireyseli bekliyordum açıkçası.
Omuzlardaki yükler gitti.
Şimdi sadece kendim ve sevenlerim için mücadele edeceğim.
Gerçekten çok büyük heyecan besliyorum yüreğimde.
Vazgeçmeyen kazanacak diyorum.
Survivor'ın rengi değişti.
Kimseye acımak yok.
Bireysellik başladı. Bireysel dönem başladı. Survivor 2023'te artık herkes kendinden sorumlu. Osman risk aldı, risk aldı. Finale gitmek isteyen bireysellikte performansını göstermek zorunda.
Survivor 2023'te yeni bir ada konseyine hoş geldiniz arkadaşlar.
Şampiyonluk yolunda ilerlerken imaj önemseyen insanlar var. Sanki birilerinin aracılığı ile kötü gözüken imajlar düzeltilmeye ya da final yolunda düşman azaltılmaya mı çalışılıyor diye sorguluyor.
Şu an herkesin karakteri ortaya çıktı.